Kapağı çıkardık. Şimdi şu contası arabanın silip bakacağız hata nerede. Şimdi bu göz temiz, bu göz temiz, bu göz paslı, bu da temiz. Yani hata bu gözde. Kapağı teste göndereceğiz. Taşlanacak, testi yapılacak. İnşallah hata yoktur kapakta. Bloğun yüzeyini şu şekilde bir takoz ve zımparayla şu şekilde oval hareketlerle zımpara işini bitirdik. Zımparaladım. Normalde motor aşağı iner. Bu da e, rektefeciye gider. Orada taşlanır. Ama blokta çok bir hata yok. Bakın şu su kanalları her arabada olmaz bu ama bu arabada var. Şu su kanalları contanın bu kısmını, kapağın bu kısmını soğutmak için var. Bak bunlar açık. Bunlar açık. Şu gördüğünüz şekilde tıkalı. Bunu da böyle açmamız lazım ki e, araba oradan soğutma yapabilsin. Yoksa kapağın bu kısmı az bir sıkıntıda tekrar zarar görebilir. Bu araca e, su kaçağı önleyici kapak tedavi ediyor güya. Onlardan konulmuş. E, o ürünler bakın burayı da böyle tıkamış. Bakın şurayı görüyorsunuz. Suyun dolaşmasına engel. Kaynak gibi sağlam da tutunmuş buraya. Bak bunu temizlemezsek bunu temizlemezsek bu araba tekrar hata yapar. Aracınıza böyle katkılar katmayın. Bir arıza varsa o eninde sonunda yapılacak. Yani sorun daha böyle büyüyebilir. Ee, bakın bloğun buraya böyle kaynak gibi olmuş, çıkmıyor. Bunu böyle uğraşa uğraşa açacağız ki su buradan girsin, diğer tarafa dolaşıp bu kısmı soğutabilsin. Yoksa bloğun bu kısmına da, kapağı da, contaya da tekrar en kısa zamanda yine zarar verir. Aracınıza o dediğim katkı maddelerinden kullanmayın. Bu söylediğim katkı maddeleri evet bir yerleri yani çatlak varsa radyatörde, kapakta ufak tefek çatlakları kapatıyor. Ama bakın böyle suyun dolaşması gereken lüzumlu yerleri de kapatabiliyordu. Bakın bunu temizledik şimdi. Daha da temizleyeceğim. Şunun çeperlerini falan. Su rahat dolaşabilsin ki burayı soğutabilsin. Yani e, çatlak, e, ufak tefek çatlakları tamam kapatıyor ama dediğim gibi suyun dolaşması gereken kanalları da tıkıyor. Bu sefer araba soğutma yapamıyor. Sorun çok çok daha büyük bir şekilde on beş gün, yirmi gün, bir ay sonra kullanmanıza, kullanmanıza bağlı olarak daha büyük bir şekilde karşınıza tekrar çıkıyor. Kapağımızı takmadan önce şu e, tork civatalarımızı, kapak civatalarını yerine böyle takıyoruz ya. Takacağız ya, bunun civatayı sıktığımız yerde Bakın mesela burayı daha önce ben sıktım. Civata uzun gelecek mi gelmeyecek mi denemek için. Hani size demiştim ya, civatanın ucundan kestirmem gerekebilir. Kapak defalarca taşlandıysa civata uzun gelebilir diye. Buraya bakın, burası e, aşağı doğru uzayıp gitmiyor. Delik, içindeki delik şurada bitiyor hemen. Ve bakın burada yağ var. Bu yağın bak sıktı, e, vidayı yerine koyduğum zaman geliyorum.
Çay hazır usta.
Bunu sıktığımız zaman bakın içindeki yağ çıkıyor ya. Bu içinde yağ, su hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde kalmaması lazım. Kupkuru olması lazım. Yoksa motor ısındığı zaman içeriden basınç yapar. Bunu ittirdiği zaman kapak tekrar etrafından, buralardan kompresör vermeye başlar. Onun için bu civata deliklerinin tertemiz ve kupkuru olması lazım. Şimdi e, takozla zımparaladık. Şu keçe ile son üzerinin tozlarını aldım böyle. Bakın ışıl ışıl oldu buralar. Bu içinde, pistonun içinde, şu vida deliklerinde bakın yağ doluydu buralar. Onları falan aldık. Son bir kez toz falan kalmasın diye şöyle hava tutuyorum ki bu ısındığında içeriden vidaya basınç yapmasın. Bakın şöyle yağ çıkıyor tekrar. Bunları iyice kurulayacağız. Ki kapağı daha sonra o basınç yaptığında yukarı doğru itekler yoksa. Bakın tabancaya bile yağ geldi. İşte önemli olan yani e, acele etmeden güzel güzel içimize sine sine tane tane yavaş yavaş böyle buranın içinde toz toprak kaldığı zaman, pistonun içinde toz toprak su kaldığı zaman bunlar egzoz kanalından, subabından çıkmak isteyecek. Pistonun içinde kalanlar gidip oraları çizip zarar verebilir. Yani tek toz tanesi kalmaması önemli. Şurada mesela bir toz tanesi, taş benzeri minik bir kum tanesi kalsa contanın oturmasına engel olur. Araba buradan su verir, yağ verir, kompresör verir gibi. Onun için özene özene tertemiz yapmamız lazım. Lazım. Şimdi blok tarafına işlem yapılmadığı için makinede, tezgahta ben elimden geldiğince gördünüz yaptım ama onun için klingirik bu contayı kullanıyoruz. Ufak tefek hataları kapatıyor. Bunu zaten ters koyma ihtimalimiz yok. Şu şekilde denk geliyor. Şuraları şu şekilde. Zaten ters koyduğunuz zaman delikler karşılamaz, oturmaz. Kullanabilmek için contanın bu yüzünü ve arka yüzünü yağlayıp da takacağım. Yağladığınız, kullandığınız yağ pis, tozlu, tortulu bir yağ olmasın. Şu şekilde temiz, sıfır bir yağ kullanın. Şuraya döktüm. Şimdi şu şekilde alıp Yağlayıp bunu yerine oturtacağız. Yoksa normalde yağlamadan direkt takılıyor biliyorsunuz. Contayı yağladık. Arkasını önünü bloğun yüzeyine de sürdüm. Tertemiz bir şekilde ya Allah deyip takıyoruz. Şu şekilde bakın, dediğim gibi yerleri var. Bakın burada merkezleme pimi var. Şu şekilde oturduktan sonra bloğu çok dikkatli bir şekilde koyuyoruz. Koyacağız ki conta hasar almasın. Sağına soluna darbe yaptırıp vurmadan güzelce takacağız. Şu
Bir daha söyle.
Şimdi son kez kapağı yerine koymadan önce kapağın şu contaya gelecek olan kısmını temizliyoruz. Arada pislik, toz, toprak kalmasın. Şimdi yukarıdan tam ayarlayıp yerine koymamız lazım. Oradayken böyle e, contanın